Kanadalı ünlü oyuncu Norm Macdonald beyin kanseriyle olan mücadelesini kaybederek hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Saturday Night Live üretimlerinden olan Kanadalı ünlü oyuncu Norm Macdonald'ın hayatını kaybettiği açıklandı. Quebec doğumlu komedyen, dokuz yıldır beyin kanseriyle savaşıyordu. altmış bir yaşındaki ünlü ismin bugün erken saatlerde savaşı kaybederek hayata gözlerini yumduğu açıklandı. doksanlarda S N L'in Hatfa Sonu programıyla adından söz ettiren Macdonald, Dirty Work gibi finansal bir fiyaskonun ardından kült olmayı başardı. Family Guy'ın ilk sezonlarında seslendirme de yapan başarılı oyuncu, sıra dışı mizah tarzıyla tanınırdı. Şakalarını birkaç dakika sürdürebilen Macdonald, Conan O'Brien'in programında da boy göstermişti. Macdonald, Adam Sandler'la birlikte de başarılı bir çalışma yürütmüştü. sekiz filmde rol alan ünlü oyuncunun vefatı Kanada'da büyük üzüntü yarattı. Şimdilik videomuzun